Sen gank atabiliyor musun Nasus'la?
Anasını bile siker.
Atarım abi. Oğlum nasılsın W'sunu sen hiç gördün mü ya? <laughs> Bir at.
Yok yani kaç level'larda gank atıyorsun ona göre. Bot lane'i direkt yakalar keseriz abi.
3'te atarım rahat.
Net söylüyorum bak. Varus slow'u, Tahm Kench slow'u artı Exhaust artı
Kanki benim slow attığım adam kaçamaz. Flash'ı da açamaz.
Ölüm getiriyorum.
Evet arkadaşlar, invade falan var mı bir şeyler?
Yok ki şeyimiz.
Stans yayında değil değil mi?
Gücümüz yok. Yayını izleyen top olsun abi. Söylüyorum.
Ya Stans hep ghostluyor ya.
Ghostlayan gözü çıksın.
Haritaları kapatalım, haritaları kapatalım
Aynen ya.
Oğlum ben
arkadaşlar.
<laughs> Ghostluyor bu çocuk.
kapatsam bir işe yaramaz. Beni ghostluyor zaten adam.
Şöyle kapatalım.
Ben yayındayım.
Şöyle şöyle yapalım abi güzelce.
Gerekiyor mu cidden kapatmak ya?
Evet oğlum, karşıda stans yok, paranın köpeği direkt. Abone kasacak ya ghostlar.
Biz noktaları tutalım girişlere. Çıkışlar arkadaşlar.
Red'den başlıyorsun sen.
He.
Abi farmlıyoruz biz. Sanırım Mami sen de farmlayacaksın değil mi?
Söyleme söyleme abi.
Abi ben gelirim.
Nereden başlayacağını söyleme. Stans dinliyor.
Ha?
3'te gelirim. 3'te gelirim.
Kesemeyiz ya.
Bilmiyorum keser mi de gelirim istiyorsan.
Yok yok şey yap ya. Sen de farmla ben de farmlayayım.
Suyu vartlayın yeter. Eğer Sejuani şuna giderse bota gelirim ben.
Oraya Gamo at.
Şuradan hemen şey yapalım ya.
Ne oldu Burak?
At bakayım bir daha onu. Gamo.
Abi ben yanlış rün girdim galiba ya.
Bizim iş
Ama sıkıntı yok.
Abi orada atarsa keseriz şunu.
Yok lan doğru değil mi?
Yürü vardı adın tamam.
Broken da aynı rüne girmişti.
Ha bir level W açayım mı? Direkt çat diye pushlayak lane'i.
Evet.
Doğru.
Buraya ward attı.
Abi izleyen varsa gerçekten
Ben vuramıyorum ona. Atacağım buraya sen.
Evet.
yazıklar olsun diyorum sadece. Gel Sion.
Ha ben atayım ben atayım.
Sen at sen.
Kaan bir saat atsan yeter.
Sana yardım lazım değil mi?
Aynen bir saat atsan yeter.
Tamam geliyorum.
Azıcık vur işte oğlum.
Buraya da attılar.
Şurada ward var, burada ward var. Bu ne lan?
Bomba.
Üşümeye başladım ya.
Bot lane burada.
Okumuyorum abi bu donate'i.
Bombayı ya istiyorsan ya ben yerim seni. Açmadım skill. Gerek yok herhalde. Targon alacağız zaten.
Evet.
Yaklaş bakayım minyona.
Aa ward attı. Thaldrin'in ward'u yok abi. Çalıları atıyor ward'u.
Bot lane bize pushluyor. Range avantajları var. Bir şey yapamıyoruz biz şu an.
Sejuani bottan başlamadı bu arada.
Suya iner mi abi adam? Adamlar. Sorun o. Umarım suya gelmezler. Böceği alacağım çünkü. Sıkıştırırlar beni.
Bize pushluyor bot lane.
Biliyorum. O yüzden size şu an çıkmaz inşallah. Ya gelip beni roam atmasınlar yeterli.
Arkadan bir tane mage kaçırdım bu arada Burak.
Top tarafta galiba Sejuani.
Tamam.
Bunlar karşıda jungle yokmuş gibi oynuyor abi.
Aynen.
Cezalandırabiliriz sanırım bunları.
Abi Nasus var çünkü bizde.
Sıkıntı yok.
Tamam oğlum amına koyayım.
3 olacağım az kaldı. Adam yukarı tarafta abi.
Abi karşı takım.
Ward atmaya gitti bu.
Onu alabilirsin.
Gelsem yakalar mısın direkt oradan vursam? Flash'lı flash'lı. Ona göre geleyim.
Ha ben flash'la giderim buna da yakalayamayabilirim. Zeli'nin speediyle.
Çünkü koşabilirim şu an. Ne diyorsun?
Hoş geldin Boran.
Şuna Q tutturursam gideceğim ben üstüne.
Hoş geldin abi.
Geleyim mi?
Clancy var ona göre bırak.
Biliyorlar senin botta olduğunu. Biliyorlar senin botta olduğunu.
Yok oğlum burada ward yok.
Tahmin yok, camp dön bu arada. Gank atma.
Ben
Zaman kaybedersin
İyi o zaman.
okeyiz şu an.
baya.
Ben gidiyorum ha.
Sıkıntı yok. Plantleri almadıkları sürece bir şey olmaz.
Aa ben yukarıda koridorumu güzelce oynuyorum. Kazanıyorum.
Sudaki böceği almamış olabilir.
Her şey harika gidiyor.
İstiyorsan bakın ona. Almış mı onu? Bunu almamış galiba.
Ne tarafta belli değil değil mi?
Yok.
Sanırım şuraya da ward attılar ha.
Belki oraya gitmiştir.
Nerede biri mi geliyor tapa?
Bilmiyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz abi şu an.
Oy hoş geldiniz abi.
Atmayacağım bu arada.
Bizi kesebilir miyiz?
Aha.
Güzel, devam edebiliriz ama. Ha,
Geldi botta botta botta.
Oo, jungle'lara geldi. Öldü bu, öldü bu, öldü bu. Buna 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 buna.
Helal takım. Helal takım.
Stun açacağım, stun açacağım, stun açacağım, stun açacağım. Tam flash attı bu. Çok iyi be.
Karşı jungle nerede? Bana karşı jungle'ın yerini söyleyin.
Aa,
Botta botta botta
Aşağıda aşağıda.
oynayışlar da oğlum çok kötü bunlar oğlum.
botta botta oğlum.
Çok kötü bunlar.
sakin olsanız bu arada odaklanın oyuna.
Midi keser miyiz?
Ha midi mi? TP atacağım şimdi de sanmıyorum.
Seju botta.
Hasarımız yetmez.
Plant'e vuracağım Burak.
Mami kullanıp karşılaşabilirsin ha adamla.
Adam orada ha.
Site'daydı. Aa, gördük adamı.
Ha, farm yap bu arada Mami, yapabildiğin kadar, okey mi?
Karşı wave'i
Ben okeyim abi.
Farm'a ihtiyacımız var.
pushlayak da döneyim ben ya.
Karşı
Bize bir şey
Bıraktı Impero.
jungle'ı gören var.
deneyecek bu.
Bot site'de, botta botta botta.
Oğlum benim canım alan yok. Ondan üstüne geliyor adam. Bir şey denemiyor.
Aa, ben ne zaman
Baba baba immortoru.
Bu ne lan? Manam yok.
değiştirebiliyorsun Burak?
Karşı jungle'ı gören var mı Allah aşkına?
Botta botta.
Botta oğlum adam trolleme ya.
Orospu duymuyor mu bizi? Amını siktiğim ya.
Abi duymuyorum.
Trollüyor
Thaldrin
Lan 10 kere söyledim.
mu?
yürüyor, thaldrin yürüyor.
Aa.
Bu ne yapıyor?
Ama bağırmayın bağırmayın.
Ya kesin biz bağırdık diye öldün değil mi?
Evet.
Oldu şunu.
Yok öleceğim belliydi ya adam. Üstüne geldim, alan yoktu.
Dikkatli ol Burak.
Kaan suya gelebilir misin?
Aa, spell ne zaman değiştirebiliyorsun Burak?
Ha, daha var.
Abi ben tapa teleport mu atsam ya? Ya da atmayayım abi.
6'da.
Yok mu buralarda çıkacak bir el tanıdık benim?
Ona geliyorum oraya ben.
Mid'in flash'ı yok.
Ne zaman değiştirebiliyordun Burak?
6'da kanka.
Okey, tamam. 6'da TP back yapabilirim.
Ward'a Aa, ward bırakabiliyor mu bir yere? Bir yere ward bırakırsan çok iyi olur ha. Gel bana.
Sudaki şeye gidelim adam gelmediyse. Sejuani burada.
Aa bak Seju tapta.
Geldim ben de.
Ben yiyeyim onun damage'ını.
O böceği alacak. Sıkıştırır mıyız onu?
Kaybeder.
Sıkıştırır mıyız?
Abi manam yok.
Ben base TP yapayım.
Flash'ı var mı? Ne diyorsun?
Manam yok diyorsun oğlum. Nasıl vuruşalım?
Bence
Önde tutmaya çalışsana wave'i.
Urgot da yakın.
doluyor yavaş yavaş, manam doluyor benim.
Urgot geliyor ya. Urgot seviye 6 bu arada. Onu alacaklar ya. Saldım ben.
Kai'Sa'nın flash'ı yok bu arada.
Ya Thaldrin'in çalılara ward atıyor. Hiçbir zaman normal ward atmıyor. Hep çalılara atıyor bu arada. Şuralara atıyor yani.
Anladım.
Nasus Drake almakta falan iyi mi?
Aynen. Tek alırım alt olunca.
Abi bana dive atabilirler mi? Ne diyorsunuz?
Okay.
Atamazlar değil mi?
Buraya bir yere atladı bol ya.
Ben tapa gelebilirim.
Ha bir şey olursa TP aldım ya, bir şey olursa basarım TP ha.
Buraya vartlamış bak.
Tamam.
Bak şurada da ward var.
Atamazlar ya.
Haberiniz olsun.
Dur bakayım, Summoner'ı var mı onun?
Var var.
Kanka şuna ulti atabiliyor mu?
Tamam. Yok 5 level'ım.
Tamam.
Kanki farmımıza geçin ya. Şu an için bir durum yok.
Ya.
Hani zaten alt olamadım, alt olamadım. Sonraki wave. Urgot görünmüyor şu an.
Kaan geliyorum abi ona.
Urgot gözükmüyor.
Ha, Zilean
Aynen bota
Tamam.
base attı.
gelebilir. Bota gelebilir. Bota bilir. Ghost'u var.
Bir kaçıyor.
Geldim mi?
Bu arada var. Aa bitti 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 giriyoruz.
Ha, arkaya çıkalım bu arada. Arkaya çıkıyoruz bu arada ya. Sadece ulti atsan yeter benim Devam et, yo, yo, devam et, devam et.
Aa baba Seju'yu görüyoruz, Seju'yu görüyoruz.
Şunun arkasına
Kestin herhalde değil mi?
He.
Çıkıyoruz arkasına. Aa,
Çok iyi abi.
Helal sana be.
girebilirsin.
Sen var ya abi gerçekten çok iyi oynuyorsun.
At ultiyi bırak, at ultiyi bırak.
Neden e-sporu bırak?
Bırak 5 level'sın, at ultiyi bırak, 5 at, 5
Furkan yavaş yavaş dövsene.
Senin önünü açsın diye.
level'sın, at.
<laughs>
Tamam.
Geliyoruz bu arada.
Bilmiyor musunuz? Okey, Ghost var.
5 level'sın ultiyi ne demek lan?
Büyü alıyorum ha. Küsme.
Ha ben ultiniz var <laughs> diye geliyorum.
Tamam al abi.
12 stack veriyor çünkü bana.
Ne oluyor lan?
Bana da öyle geliyordu ama
200 stack'im var şu an ha.
Bırak. Ulti atacaksın sandım ben.
Dur vurayım. Ya teleport attı.
Victor'un teleportu yok.
Oğlum ultim yok dedim.
Victor'un teleportu yok. Tekrar ediyorum, Victor'un teleportu yok.
Tamam.
Ya şu ward'a vur.
Tamam, base atıp buraya TP atsan ne olur?
Ultim yok. Yürürüm arkalarından.
Tamam ben de TP atacağım ama tamam boş ver, boş ver, adamlar zaten.
Ben okeyim abi. Hadi başlayalım.
Lan Burak var ya, ultin var sanıyorum yarım saattir ya.
Oğlum bu ultim yok söyledim ya, bir wave sonra dedim.
Thaldrin'in flash'ı yok.
Soru mavi alsan küser misin?
Kulaklarım sıkıntı.
Ya baskım olmaz midde de. Çok gerekliyse.
Ben mid'e gelirim.
Şu an var ultim.
Şu an.
Tamam.
Abi bizim ormanda biri. Bizim ormanda. Şuna vurdu.
Aa, Tahm Kench ultimiz var şu an arkadaşlar.
Drake alıyorlar mı?
Biri vurdu. Bilmiyorum, bakacağım.
Bak çekleyeceğim gidiyorum ben oraya.
Ama alamaz şu an galiba tek başına.
Oğlum mana çok önde ha şu an.
Kamu Kai'Sa'nın, aa Kai'Sa'nın flash'ı yok.
Buraya geldi adam da bir şey yapmadı.
Bakın wave'i pushlayalım.
Furkan ulti atayım mı oraya?
Ben de topa teleport atacağım ya.
Nasıl ulti atak mı oraya?
Olur.
Abi geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor.
Mide mi? Yok yok.
Bir de olur, bota da olur abi.
Bak bot side oynayayım bu arada. Bakın benim pleasure'ım var bayan. Varus'u kullanalım.
Şurada wardları var, şurada wardları var.
Ultime 30 saniye var abi. O geliyor 30 saniye sonra.
Ben topa teleport attım.
Bota gelebilir adam. Görüşünüz yok.
Hemen kaç saniye?
Üçlü çalda.
25.
Üçlüde ward varsa warda geleyim. Orada fight çıkar.
Aa, dikkatli ol. Belki Sejuani gelebilir. Aa, Cleanse alabilirsin istiyorsan Burak. Bence bu timingler oldu.
Alamıyorum şu an, değiştiremiyorum. Aa ben TP atmak istiyorum bir yerlere ya.
Şu çalda baksana, ward varsa vuruşalım onun için.
Ya TP'ni var.
Var var orada ward var.
Go go. Tamam vardı kır. Gelirlerse vuruşuruz. Ben okeyim.
Abi Victor'u sürekli kule altına itiyorum, haberiniz olsun.
Tamam.
Okey. Urgot gözükmüyor bu arada. Bot tarafına gelebilir.
Linkleri yok. Aleve gireyim mi? Tek alırım.
Mitteler
Kuleden
Abi
mitteler mitteler.
para.
bak ulti atacağım, ulti atacağım, ulti atacağım.
Gel aç ağzını aç ağzını aç ağzını.
Attım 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 attım. Gel gel gel. Abi. Summoner olmayan var mı bunların? Aa slow yedi, slow yedi.
Var bunun her şey.
Ben de yavaşlattım.
Ulti atabilirim ona da.
O çıkamaz oradan.
Tamam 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 tamam.
Tamam.
Güzel güzel güzel. Bota TP atabilirim ha.
Zilin geldi.
Yok gerek yok ya.
Zorlarlarsa.
Ben gelebilirim her yere.
Alevi wardlayacağım.
Şeyim var.
Tamam. Alev alak, alev alak gel. Bunun
Okey, base
Sanki çalma
flash'ı yok.
atıyor şey.
ihtimali var ya.
Öyle mi?
Base attı. Yok yok, atmıyor. Urgot base atmadı.
Alevi alın bu arada. Aa, direkt
Benim ultim var.
Ben ping attım.
Alev, alev başlayabiliriz.
Ben bir de sürekli sağlıyorum ha Furkan.
Ya adamlar gelsin adamlara dönek.
Bak sürekli ittirip ittirip yürüyorum. İttirip ittirip yürüyorum abi.
Bana mı? Bana adamlara dönek var ultisiyle.
Tamam.
Sanki ben hızlı alırım alevi.
Aa o ne lan?
Abi Drake'e çek.
Bu ne ya? Welcome to League of Legends.
Oo, geliyor. Sejuani burada.
Ruve diyorsun buraya.
Sejuani çalmaya gelecek abi.
Bence burayı fightlayabiliriz.
Gençler.
Urgot
Yürüyeceğim yürüyeceğim.
TP'si var mı?
TP atmadan direkt fightlayabiliriz.
Victor'un TP'si var mı? Tamam aldık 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 aldık.
Durun istersen.
Aldıysanız gelmiyorum. Ultiyle
Yok yok iyi.
Aldık aldık.
falan gel.
Aa!
Aferin aferin.
Buna bakın. Allah.
Oy.
Lan sende kaldı lan.
<laughs> Güzel.
Siteye vurdum bana gelmedi. Dur.
Aa Burak base atsana.
Tamam TP atacağım abi ben. Dayanamıyorum. Bir yerlere TP atmam lazım. Urgot'un flash'ı 5 dakika değil mi? Bir şey değişmiyor şeyde.
Aynen.
Benim güzel shop'um var.
Alacağım.
Şu an kazanırız botu. Trade yapmamız lazım sürekli.
Küsersiniz filan. <laughs> Yoksa bırakmam da.
Arkamızda oynarsak Mami, Mami, Mami.
<laughs> 12 stack veriyor abi. Ha.
Top jungle'ını aldıktan sonra buraya Burak'la birlikte gidip ward atıp adamların jungle'ını da alabiliriz. Botta bayağı üstünüz. Lissandra'ya da kullanalım ultisini.
Tamam. Bence birazdan kulenin tekine çökelim. Toptakinin kulesini rahat alırız.
40 saniye var abi benim. 40 saniye benim ultime.
Şey zor durumda. Victor zor durumda. Bir de geliyorum abi.
Midi kesebiliriz istersen.
Geldim abi. Tut.
Flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok.
Yok yok, tutamıyor.
Ya şey değil mi?
Buraya geliyor.
Kitle kontrolü nasıl
Abi
25 saniye var.
zıplıyor?
sürekli itiyorum burayı. Sürekli sürekli.
Sanki dayılıyoruz mu?
Bak.
Geliyorum.
Olabilir.
Ultim yok, geliyorum abi.
Lifesteal'im var bu arada. Gerek yok böyle şeyler yemem.
Tamam tamam tamam.
Urgot da burada, Urgot da burada
Aa, look.
Cemedi ya.
oğlum. Buraya karıştı.
Urgot top tarafında, dikkat.
Aa, bot
Kuleden farm.
Zilini görmüyoruz, zilini görmüyoruz.
Peşindeler, peşindeler.
yürüyebilir.
Kaçabileceğim mi? Kaçabileceğim mi?
Kaçtım, kaçtım. Hayattan soğudum.
Valla.
Kaçıyorsan. Aa, yok yok, ben de geliyorum.
Ne yaptı lan o bana?
Aa bak bak bak.
Geldim.
Geliyorum. Dikkat et. Dikkat et. Ben yokum şu an. Şimdi girebilirim.
Victor'u kes.
Bak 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 bak, Victor'a giriyorum.
Victor'u kes.
Buraya bak.
Victor, Victor, Victor.
Aa, heal'ları var. Var, dikkat.
Aa, öldü.
Nice.
Urgot Urgot Urgot
Onda şey yok.
Flash
Flash yok.
Urgot.
yok, flash yok, flash yok.
Nice team,
Güzel.
Nice.
nice team.
Helal size be.
Ben şuna giriyorum abi direkt.
Geco, Geco.
Hatta şunu alayım önce.
Abi.
Ben mid'i pushlamak istiyorum.
Tamam sen puşla.
Alabilir misin onu? Ha, şuna vurayım.
Alırım alırım, ben hepsini alırım.
Güzel. Burak şimdi turret'ı
Seju tapta mıydı? Seju'yu gördün mü?
Aynen aynen buradaydı.
Tapta tapta. Seju tapta abi.
Aa.
Kazanıyoruz ya.
Tamam biz de botu kazanıyoruz.
Tamam.
Kamyon alacağım direkt item'da. Go go. TP'm var benim ha. Şuraya bir ward atsınız, tapa bir daha batarım.
Tamam güzel.
Bende 250 stack oldu.
Aa, biz bot turret'ı
Süper abi.
Burada adam.
alacağız galiba.
Aa ben buradan farmlıyorum. Oraya gelemem ha, haberin olsun.
Beni salmaz ya ben.
Bot lane'i görmüyoruz.
Ben de mid'e vuruyorum.
Bot lane'i görmüyoruz. Bunlar swaplayabilir ha.
Tamam ben bunu salıyorum abi.
Bot lane tapa çıkabilir.
Bunu salıyorum o zaman.
Dikkat.
Tamam.
Bir wave daha pushlayacağız.
No risk.
O iki tane 160 aldım ben.
Dur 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 soldan çıkıyor.
Ben bayağı güçlüyüm şimdi.
Saf oynayalım hadi.
Ben buradan 200.000 para kastım.
Gerçi o da salmış ama bilemedim.
Oo bottan kule almışız. Abi bu karşı takım çok kötü
Ha.
Kaan şuraya gireceğim birazdan.
galiba.
Bir daha keselim belki.
Kaan niye insult yapıyorsun abicim ya?
O ben de bayağı öne geçtim.
Ha lane swap atmışlar.
Herkes önde lan.
Toptan al.
Şu an satmamamız lazım.
Toptan al, toptan. Siz de lane swap atın.
Ben Christmas alıyorum direkt.
Aa dinle.
Abi lane swap atın, topu keselim.
Tapa TP ile geleceğiz Mami.
Tamam ben toptayım.
Bunu vermeyelim, tamam mı?
Keselim.
Vision'ı alalım.
Ben bota geliyorum.
Yo gelin keselim. Wardları yok. Ziglin ward atacak daha.
Benim ultim de var, tipim de var abi. Aa şuraya şey mi atsam?
Şuraya ward atacak Ziglin.
Bir işe yarar mı acaba?
Benim ultim yok.
Baba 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 Kai'Sa'yı görüyoruz.
Mid'e gidiyorlar.
Aa ne yapıyor lan bunlar?
Bunu mu arıyorlar? Ha onu arıyorlarmış kişi.
Şeye girdiler.
Fightlarız, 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 fightlarız.
Başlamışlar bu arada.
Urgot daha yakın abi.
Ben Sion'u
Yürüyorum, ultim yok.
Urgot daha yakın.
Gel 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 gel.
Ha, daha yeni başlamışlar.
Sion benim ultimle gidelim oraya.
Bekle bekle yeni başlamışlar.
Ultim yok, yürüyorum.
Bekle bekle bekle.
Sion
Bizimkilere
Bekleyin ya,
benim ultimle gidelim.
gidelim.
vaktimiz var.
Benim de
Daha vaktimiz
Sion benim ultimle gidelim.
ultim yok.
Gel.
var.
Tamam yürü götür.
Geliyorlar
Vaktimiz var.
Götür beni gittiğin yere.
geliyorlar, kaç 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 bize geliyorlar.
Götür beni gittiğin yere. Götürür götür götür.
Gidiyoruz biz, giriyoruz biz. Geri çek.
Geldik geldik geldik.
Zaman kazan, zaman kazan geliyoruz.
Yavaş oynayın abi. Yeneceğiz buraya.
Wow.
Winora, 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 Winora abi.
Aa, Gurd is dead. Gurd is dead.
Winora.
Yenebiliriz. Oynayın, yavaş oynayın.
Oğlum şuraya görüyorlarmış.
Tamam. Bekle.
Yavaş şu adamı alırım.
Kai'Sa'nın ultisi yok.
Nasıl görüyorlarmış oğlum bizi?
Urgot'un ultisi yok. Sejuani'nin ultisi yok.
Ben buna gittim ha.
Tamam çok iyi.
Öldürün mü?
Şu.
Bana bak, bana bak.
Fay sizde, fay sizde.
Görüyor musun beni?
Kai'Sa'nın ultisi yok.
Gör beni, gör beni, beni gör, beni gör.
Çok iyi abi.
Nice nice. Geliyoruz geliyoruz.
Onu da gör. Kes fareyi.
Güzel.
Yat aşağı lan, yat aşağı. Ölü.
Fare fare.
<laughs>
Aa, Herald alın, ben top turret'ı alacağım.
Siz de alabiliyor musunuz? Ben mid'e gideceğim.
Arkadaşlar şuraya bir tane fare tuzağı kurdum.
Oğlum bizi
Ya da ben şuradayım.
Görürse görür.
nasıl gördüler lan? İki tane pik vardı. Koştular hurra diyor üstümüze. Biri dolanmış filan.
Benim hala tipim var. Şu rift'i alalım.
Onlar da geliyor bir de.
Sejuani ultisi yok.
Buna bir ulti multi bir şey. Yavaşlatırsam bizde o adam. O beni yavaşlattım.
Yok yok şeyi var.
Kaçıyoruz mu?
Victor yürüyor.
Aa, Drake.
Geliyorlar geliyorlar.
Victor yürüyor.
Bak.
Bekliyor. Ultisi var.
Ha benim ultim var. Direkt alak, direkt alak. Geliyorum.
Urgot buralarda bak. Urgot buralarda. Urgot'la Sejuani.
Aa, sen top'a çıksan daha iyi olabilir Kaan Drake'ten sonra.
Tamam çıkıyorum.
Yo, Drake'ten sonra gel.
Tamam.
Ultim var benim, devam edin. Sejuani ultisi yok ya, yapamazlar bir şey.
Şuraya çeksenize. Şuraya çekin. Şuraya çekin.
Çekiyoruz.
Yok bir şey denemiyorlar botları midde.
Gelirse adamı keselim.
Furkan girmek istersen gireriz ha.
Aldık herhalde ya.
Ultiyle girerim ben oraya.
Aa, Furkan sen bota git, biz midde kalalım.
Tapa çıkıyorum.
Bir şey olursa top genç ultisiyle rotate yapabiliriz.
Tamam öyle yap.
Aa, tehlike olursa söyleyin bize.
Aa, bot farmı kaçıyor.
Botta farm var.
Geliyorum geliyorum ben.
Ben de ormana döndüm.
Ben sana birebir de alabiliyorum ya şey. Victor'u. Ulti olacağım.
Aa ne yapıyor lan bu? Tamam.
Burak bunları açıyorum sana.
Tapa yavaş yavaş yürüyorum, ultim var. Oha 653 şey HP
Side lane'lere bakıyorum, şu ulti atmak istiyorum ya.
Victor gözükmüyor botta.
Aa, Lissandra'nın ultisinin gelmesini bekleyelim.
Aa şuna ulti atayım, şuna ulti atayım, şuna ulti atayım.
Adamların TP'leri ne durumda?
Bana bak bana.
Gelirim.
Olur. Olur, atabilir.
O attım, bastım bastım bastım. Exhaust'um var benim.
TP'm yok. TP'm yok. Dikkat edin. TP'm yok.
Aa amına koyayım, adam gitti yere bak.
Ulti atıyorum. Atıyorum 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 atıyorum.
Hey diğer bot lane geliyor, bot lane'leri de geliyor. Bot
Gözüm
TP'm yok.
lane'leri.
Ben yokum orada bak.
onda kaldı.
Ben yokum orada.
Aldırar aldırar ama.
Tamam öldü öldü.
Güzel.
Öldü.
Aa, hemen mid'e gitmemiz lazım clearlamak için.
Tamam tamam gideriz gideriz, gel gel.
Karnından ölmüş lan golem.
Aa, side'ları pushlayabildiğiniz kadar
Zilean görünmüyor. Zilean bota geliyor olabilir.
Tek atamıyorum hala ya. Şaka
Zilean bota geliyor olabilir.
Aa, Mami, Mami,
mı bu?
Tamam.
Ha?
bir tane side seç adamların jungle'ından, top ya da bot, orayı almamız lazım. Wardlayıp, tamam mı? Adamlar farmlamasınlar daha fazla jungle'larını.
Tamam.
Hangisi sana daha yakın, top mu?
Ben toptayım şu an.
Bu neydi?
Çocuğa yakala.
Hiçbiri görünmüyor. Rakip bot lane'i görmüyoruz.
Ben top'tan bir wave daha itiyorum.
Burada hiçbir yerde ward yok ya.
Aa Zilean burada.
Sanki bize çok kickler ama biraz sana.
Zilean.
Biz iki kişiyiz şu an.
Aa, trolledim ya.
Kimse yoksa kuleye alırız.
Söylemedim.
Kuleye alayım mı?
Rakip blue çıkacak.
Gel kuleye vurayım.
Alır mıyız?
Ben alırım.
İnşallah.
Burak benle oyna bu arada orayı.
Kuleye 500 vuruyorum.
Abi bu adamı kesmeyeyim mi gidip?
Yo git.
Bak.
Tamam bir de bırak o zaman oğlum. Ha,
Yarı canı kaldı.
Ben bayağı kötü oynadım.
Biz top'tan yarıyoruz vallahi.
tamam.
Mavileri var galiba. Yeni çıktı. Sen al.
Lazım mı sana, alabilir miyim?
Al al. Manan yok senin.
Fare burada.
Bunlar kalabalık kanki. Bunlar çoğalacak bak.
Ha ben base atsam bayağı iyi olur ha.
5 olacaklar.
Sightstone stacklemek istiyorum ben.
Bir kendime bassam hasar yemeyebilirim.
Top'a gelecekler.
Bir 10 saniye 5 olacaklar. Çıkalım bence.
Bir wave daha yanında duruyorum, sonra gideceğim ben base'e.
Kısayım. Bir saniye Discord'dakileri kıstım azıcık.
Benim buzdağına az kaldı ya. Şunları alayım base atacağım.
Allah çok vurmuyor ya.
Urgot top, Urgot top.
Ha bakın benim şu an ikinci item'ım var. Kai'Sa daha bitiremedi. Benim etrafımda oynarsanız ultimle play deneyebilirim.
Seju top, Urgot top, Seju top, Urgot top. Ah be, onu alsam iyiydi.
Mid'i bir wave pushlayıp base atacağım. Ha, Baron çıkacak. Baron etrafında vision alalım. Face check yapmaları gereksin.
Baron hızlı da alırız ha. Bizde daha var bir tane. Benden Asus var.
Aha evet. Vision'ı alır.
Adamlar pink ward falan almıyor bu arada. Dümdüz oynuyorlar oyunu. Vision olarak geliyorum ben.
Aynen.
Ultim var benim.
Base atıyorum ben.
Aslında şu Victor bota gelecek ha, onu punishleriz bence.
Evet. Ben de pink alacağım.
Aa sen base'e mi gidiyorsun?
Evet.
Victor'un karşısında ben gitsem daha iyi değil mi ya?
Yok yok. Okeyim ben. Ben daha yeni kötü oynadım ya.
Tamam.
Dur buzdağını almış.
Daha hiç kimseye görmüyoruz.
Buzdağını var.
Benim de var. Base atıp geliyorum.
Şu an flash'ı yok Victor'un. Direkt
Galiba
Mami, Mami,
öldürebiliriz.
Nasus'la da gidebiliriz oraya.
Mami pink ward alır mısın?
Benim base atmam lazım. Bir de pushlayalım bence şu an.
Ha öyle mi?
Ben kuleye çok vuruyorum ha.
Tamam, pink ward.
Aldım aldım aldım.
Vurabilirsek kuleye 2 vururuz. Öyle diyeyim size.
Zilean bot, Zilean bot, Zilean bot. Bu tek burada.
Birisinde var ha. Yakala
Bana bak.
Abi şu an biz çok üstün değil miyiz ya?
yakala yakala yakala. Dille dille.
Baba baba.
Dille.
Gireyim mi? Gireyim mi?
Yok yok.
Yok girme girme
Giriyorum.
Ah dur lan dur.
girme.
Aa
Gel
Aa gidelim.
girdim bile.
gel gel.
Hadi bakayım.
Yardım lazım. Varus'un da gelmesi lazım.
Geliyorum geliyorum.
Tamam ben yerim bir şey olursa.
Ha.
Ben yokum orada şu an.
Tamam. Victor bot da görüyoruz Victor'u.
Dikkatli olun, ben burayı pushluyorum. İyi misiniz?
Ben niye flash attım? Tam geç bak geldim sana.
Savaşmıyoruz ki abi. Bunlar it dalaşı yapıyor. Beşer beşer
Ya
Aa doğru lan.
vuruyorlar.
uzaklaşmam lazım.
Herkes tank 10-10 vuruyor birbirine herkes burada.
Abi senin
Şuna giresim var benim ya. Tek alırım ben bunu. Gel beraber alalım tam geç.
Ya Burak ultiyle gelebiliyor musun oraya?
Ruve ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Çok kanser.
Gel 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 gel.
şuraları wardluyorum.
Gel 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 siz. Ruve
Sen tankla ben alırım.
Bu arada sen yer değiştirsen daha iyi olur ha.
takıl sen orada. Olur olur.
Gel Varus sen de gel çabuk çabuk çabuk.
Bence de ben
Muhtemelen öyle ya.
Varus buraya gel, Varus
mid'deyim
Aynen aynen.
buraya gel.
Büyü direnci ayakkabısı almış, şu an vuramıyorum adamı.
Senin işine ihtiyacımız var.
Geliyor geliyor geliyor.
Ultisi yok, ultisi yok. Tamam. Ben şu ward'u kuruyorum, ward'a vuruyorum ben.
Devam edin, devam edin, devam edin, devam edin. Devam edin.
Sejuani geliyor. Sejuani sonla.
Ultisi yok Seju'nun.
Sonla sonla sonla.
Devam edin, devam edin ben.
Teleport atıyorlar.
TP geliyor.
Ben TP atıyorum.
Çık abi çık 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 Baran'dan çık.
Ben TP atıyorum çıksınlar diye.
Finish, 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 finish abi, finish, finish, bitirin şunu.
Tamam geldim geldim.
Bitirin şunu, bitirin şunu, bitirin, bitirin, bitirin.
Ver. Ah.
Aldık abi, çok güzel.
Dansın flash'ı yok.
Seju, Seju.
Farenin flash'ı yok.
Bana bir şey deniyorlar.
Yavaş oynayın.
Kill the fare.
Okay, nice.
Kill the thaldrin.
Ha bana dene.
Oh.
Kayı kayı kayı.
Ultim 2 saniye.
Benim yok. Hiçbir şey yok.
Öldü bu çocuk.
Öldüm bu arada.
Öldü bu çocuk.
Çık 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 çık.
Aa, Zilean'ın ultisi yok. Kaçabilen kaçsın bu arada. Baron'u kaybetmeyin.
Aa bak Madness.
Zilean'ın ultisi
Ah.
Çık, üstünde ulti var. Üstünde ultisi var.
Şunlar önümdeydi de kiteleyemedim.
Ha şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel.
Abi.
Ben base atıyorum ya.
4-4. Yine baron aldık. Ejderhaya doğru toparlanalım abi hemen yetişebilirsek.
Şuraya. Ruve benim loket var.
Güzel, buradan bota gideceğiz.
Ward atacağım sana. Devam et abi sen.
QSS'im de var. Olur olur. 20 saniye var ultime.
Buraya ward attılar.
23.
Beni gördüler. Şunu yakala yakala. Yakalarsan bizi o.
Kesek şunu, kesek şunu.
Tamam flash attı.
Tamam.
Bota bırak.
Urgot top. Urgot top.
Gerek yok.
Urgot'un TP'si var galiba. Ya da yok.
Ulti değil ama. Sadece bakıyoruz.
Bilmiyorum.
Oğlum botu keseriz dayılarız. Flash yok beyler, flash yok.
Şeyi lisanlı şey burada, Sejuani burada.
Abi turret'ı alın sadece. Çok deep yapmayın. Bir de her zaman pushlamam gerekiyor.
Burada. Ruve ben bakıyorum sana.
Bu neydi?
Lan oğlum.
Bende Zhonya var.
Gel bakayım bana.
Oğlum. Öldünüz mü?
Çıkmamız lazım, çıkmamız lazım.
Sen sal beni, sal beni.
Sat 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 sat. Mid pushla, mid pushla.
Ruve sen devam et bana.
Öldü o türlü. Bura 5 oğlum. Vah.
5 kişi bot aynen.
Aç ordusu gibi gelmişler. Bunlar devam eder mi?
Makro oynayamıyoruz ya.
Eder muhtemelen.
Şey mi yapsak? 5 kişi mi gitsek Kaan? Ne diyor?
5 kişi gidelim ya.
Olabilir.
5 mi gidelim yani?
Şey yapmayalım.
Türkiye server'ı yapalım.
Ha ulti attı, ulti attı.
Yavaş öldür. Yavaş öldür.
Yok yok. Aldım.
Tamam geri düşeceğim. Abi oto ulti mi atsam ben? Oto ulti atıyorum, ulti atıyorum, ulti. İkimiz varız, ikimiz varız sadece. Yavaş oyna.
Dur bu adam
O bizde ya.
Üç var benim.
şey denerse, TP denerse
Lan uzaklardan bir kayı geldi. Aa!
denemeyelim.
Uzaklardan bir kayı ağzına Sejuani girdi.
Sadece Baron'u beklememiz gerekiyor.
Abi böyle
Yani sürekli play yapmak zorunda değiliz. Sakin oynar mısınız lütfen?
katılıyorum artı bir.
Lütfen yani. Baron çıkacak bir saniye sonra. Ne kullandılar?
Bir şey kullanmadılar. Kai'Sa'nın ultisi yok sadece.
Şuna yapabiliriz. Aa, ultilesene, ultilesene Kaan.
Geliyorum ben.
Kai'Sa yürüyor, ultisi yok.
Vurdum.
Kestik mi ya? Okey.
Çok iyi abi.
Baronu alırız.
Lan 5G, 5G.
O adam yetişemeyecek barona.
Dikkatli olun yine de.
Gogo smite al. Bende de smite
Ha
Ultilerimiz yok.
var.
bir şey denemek istiyorlar.
Ölmeyin.
Çıkalım çıkalım.
Ultisi yok onun, ultisi yok onun.
Ultimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok.
Ölmeyin, baronu alırız. 40 saniyesi var robotun.
Bak ben böyle bekleyeceğim sadece.
Tamam.
Aha!
Çıkın çıkın çıkın. Çıkın çıkın.
Yoldayım.
Blokluyorum ulti multi atarsa. Base'e gidebilir miyiz artık? Ben gidebilir miyim?
Bence base'e gitme,
Bence
Para var üstünde.
baron açalım. Bir de teleport varsa git de gel.
Teleport var.
TP'si
Lan git gel git gel.
Uçarak alacağım.
var, TP'si var.
Çok güçlüyüm.
Başlayalım başlayalım.
Gel. Abi adamları yakalayalım.
TP'si var bir de TP wardlarımız var.
Hayır arkaya TP atabilir. Bak arkada bir sürü TP yeri var.
Evet ama ultim yok ona göre. Ultim yok ona göre.
Gelin yakalayalım şunları çabuk çabuk.
Ultilerimiz aynen, bunlara gidelim bu arada.
Abi arkalarına TP attım.
Bak ben deniyorum, arkadan geliyorum.
Arkalarına TP attım. Çok iyi yere TP attım.
Geliyorum, geliyoruz, geliyoruz.
Seju'ya bak. Seju'yu
Yavaşlattım onu.
Heyecan
kes, Seju'yu kes, Seju'yu.
Victor, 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 Victor.
hiçbir şey yok.
Aa bu niye monokuyum?
Victor'a bakın. Gidebilir miyiz Victor'a?
Buraya buraya. Okey.
Diyemiyorum lan.
Flash attı.
Görmeye çalışıyorum da göremiyorum abi kimseyi.
Summoner'ı yok şeyin.
Lifesteal yapmam lazım biraz.
Tamam. Ultim 10 saniye.
Çok kötü yerde kaldık. Victor, Urgot doğdu, Urgot
Victor bir şey harcadı mı?
Temizleyelim.
doğdu, Urgot doğdu. Geri çıkın, geri çıkın.
Şuraları, baronu falan temizleyelim.
Sıkışabilirsin orada.
Ve Targon alacağım sana.
Evet.
Canımız dolsun ikimiz.
Ejderha çıkıyor dandik. Urgot doğdu.
Ultim var benim. Eğitim yok, eğitim yok, eğitim yok.
Biz yokuz bak. Lissandra Base'de mid'deki kişisiniz.
Mid turret'ı bırakacağız ya.
Zil'in hiç summoner'ı yok bu arada.
Mid'e yürüyorum.
Ne flash'ı ne de arındırı var.
Topa doğru çıkıyorlar. Barona gelecekler.
Base atıyorum ben.
Tamam.
Baronu bu arada aşırı hızlı alırız. İki tane daha var.
Korkmadan gitmemiz lazım.
İşte kapatıp görüşünü girmemiz lazım pat diye.
Ben mid'i pushluyorum.
Ultim 37 saniye var.
Bende TP var. Botta gözükebilirim.
Şunu ben alayım.
Mami o kamplara çok gitmesen iyi olabilir ya. Mid'e yardım etmemiz gerekiyor şu an.
Ah.
Onu aldıktan sonra daha bot side'a
Geleceğim oğlum, bota gitmeyeceğim.
gel gel ya.
Ah, Lissandra botta kalacak değil mi?
Oğlum 1-3-1 yapalım diyorum. 3 kişi bana geliyor. Siz pushlamadığınız için biz
Evet.
TP'm var.
boş ölmüş oluyoruz.
TP'm var benim.
Tamam.
Bir wave daha pushlayıp piştik alacağım.
Bana atladı bu adam.
Aa.
Geliyorum sana.
Bunun ultisi yok.
Seju'nun ultisi yok.
İkisinin ultisi yok. İki ulti attılar. Bence Baron'a tam baktı abi.
Abi alın burayı,
Direkt
Baron
alın bunu, alın bunu,
çökün.
başlayabiliriz.
alın bunu, alın bunu.
İki ulti
Ultim var.
Abi Zilin gelecek.
attılar.
Zilin tek başına gelecek.
Victor bot.
Zilin tek başına gelecek buraya.
İki ulti attılar. İki ulti attılar. İki ulti yok.
Başlayın, direkt başlayın abi. Bitiriyoruz, okey mi?
Go go go.
Ben TP atıyorum.
Smite aldım. Ben de smite aldım. Ben de smite aldım.
TP atıyorum.
Geliyorlar. Ben direkt basayım mı smite ya?
Sejuani online.
Arka. Aha burada.
Bitirin abi, bitirin, bitirin. Baronu bitirin, baronu bitirin.
Seju'yu yedim ben. Seju'yu yedim ben.
Ulti attım Seju'ya.
Güzel.
Koydum oraya. Viktor'un canı az.
Valla Thaldrin'e bak. Thaldrin'i gör.
Vic.
Kayıya dikkat et. Kayıya dikkat et.
Seju doğdu, Seju doğdu. Bize bakın abi, bize bakın.
Seju'ya vurdum.
Ah.
Gel.
Tamam ben okeyim.
Çok güzel pozisyon aldı adamlar ya. Baron aldık da. 5 yan yanaydı yani.
Öldüm galiba.
Flash yok galiba Kai'Sa'nın.
Bu ikisinin ultisi yoktu ya sadece. Flash atmadı.
Ah ya. Oğlum baron olup ölüyoruz sürekli. Fight'ları niye kazanamıyoruz?
Adamlar 5 yan yanaydı ya. Biz içeride kaldık 2 kişi.
Bizim kompumuz çok kötü abi çünkü yani.
Infernal çıkacak 2 dakikaya. Adamlar ayrı bak şuradalar. Girsek mi bir de falan? Viktor bot.
Victor teleportu var galiba. Varus yok bizde.
Abi Lissandra arkadan ulti atayım Lissandra. Nereye gerek misin?
Bizde Varus yok, Varus yok. Varus etti.
Biliyorum ben.
Gelsin Varus, yakalayıp vuruşalım abi. Baron mapımız var. Bu arada Baron'la kuşatabilirsek Kuleye 2 vururum. Kule mule kalmaz.
O range'e çok giremezsin ama ya sen burada.
Okey.
Yaklaşırız ya. Boşluk tutabilirsem.
Girer miyiz?
Gel gel toplanın abi. Furkan Kay'ı yakalaman lazım.
Kai'Sa'yı kesmemiz lazım bir şekilde. Yoksa imkansız kazanmamız.
Kayı ölmezse alamayız fight'ı. O çok boş vuruyor. Beleş. Burada lan.
QSS'i yok Kai'Sa'nın. Bunu kesiyor.
Aa Kai'Sa deneyebilirim bu arada. Ha öldü bizimki.
Oğlum kazanıyorsunuz lan.
Koydum şuraya.
Aa o izleniyor izleniyor.
Aa Kayısı öldü. Kayısı öldü.
Bak
Kaysa doğduğunda
Yavaş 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 yavaş.
Kayısa'ya ulti atacağım.
öldürmemiz lazım
Kayısı'ya bak.
Kayısa'ya ulti atacağım.
ama.
Kayısa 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 Kayısa.
Ben gelemiyorum.
Aha çok iyi.
Oo nice nice nice.
Amına koyayım. Oy!
Aa ben nasıl öldüm lan?
Biz burada Berke'yle kaldık ya.
Bana bakacağım ama.
Berke sal beni Berke.
Abi bir şeyler yap. Au.
Kaçıyorlar.
Oğlum Viktor'la baş başa kaldım orada yarım saat ya. Salmadı beni. Gelemedim o sol tarafa.
Abi ciddi misiniz ya? Daha ne yapalım amına koyayım? Nasıl kazanacağız?
4'e 5'tiniz oğlum, iyiydi yine.
Tahm Kench'in ölmesi kötü oldu ya bayağı.
Bunlar da geldi.
Geldim direkt, yürüyorum.
Bunlar direkt başlayacak bu arada.
Ultim var. Bence biz de direkt koşalım üstlerine abi.
Ne bekliyoruz?
Geldim ben buradayım.
Onu almak lazım.
Burada adam var.
Bak tam Kench'e giriyor gibiler.
Şuraya bakın.
Demiyorum ki abi. Kaldım burada.
Aa tipi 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 bit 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 bit.
Giriyorlar.
Bir de tipi geldi bak.
Oy.
Yolu kapattılar.
Drake gitti.
60 saniye.
Bekleyin onlar grup olsun ya.
Aa tam Kench'e giriyorlar.
Puştasın.
Bana ulti deniz. Yok.
Girebilir Kaysa bu arada içeri.
Ben çıktım.
Beni Zhonya basacağım.
Güzel, yavaş oynayın.
Flashlayacağım ben buraya.
Sen geç, sen geç.
Aa bak Kaysa.
Bu adam. Öldürsenize bunu. Nice.
Çok güzel.
Ben base atıyorum.
Aa bak şuraya bak.
Aldınız aldınız.
Burak ultin var mı? Burak ultin var mı?
Var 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 gel.
Oy çok iyi.
At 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 at.
Gel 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 gel.
Yakalarsan bizde onlar. Yavaşlatacağım birini. Yavaşlattım Urgot, Urgot bizde.
Çok iyi abi.
Öldürürseniz oyun bitirdi.
Oyun bitti.
Oyun bitti ya. Oyun bitti baba.
Zelini yakalayabilirsek.
İki tane şeyimiz var, bitti.
Kaçtı abi. Puştayım midden. Kuleler bende, kuleler bende.
5 saniye. Şimdi falan dive atabilirim.
Geliyorum yanına geliyorum.
Kuleye getirin.
Bu ne lan?
Biri tanklayabilirse vurabilirim azıcık.
Tanklayabilirsin sen bana bence.
Çok vurdum.
Ben tanklayayım.
<laughs>
Bitirir miyiz? Bitiririz.
Biter biter.
Kanki
Bitti bitti.
Abi.
vurabilirsen bitiririz de. Şunlara şunlara vurun şunlara.
Minyonları öldürtmeyelim.
Adamlara vurun, adam şey kuleye vurun kuleye.
Bitti. Sadece kulelere ve Nexus'a, tamam mı?
Bitti ya tamam.
Ama Konya'da kesin ya. Benim Konya.
Kesin öyle bitirelim. Oh be!
GG.
Abi. Gel git gel git gel en sonunda bize kaldı.
Tek son fight işe yaradı amına koyayım.